Bana yapacak hiçbir şey yok Sezer. Ne diyorsun ya? Oğlum ben sana şut çekmeyeceğim ki. Ya kardeşim ya. Yapıyoruz bu sporu. Ezit mezit dizit. <laughs> Evet, çeri pompa. Üst direk. Yusuf vuracak. Ne diyorsun? Temiz. Evet, buralar. <coughs> Evet. Bir out'la başladık.
Ters ayağıma geldi ya.
bir sıfır. Tebrikler. Evet, ilk şut geldi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, aynen.
Çok iyisin, güzel.
Yusuf. Emre yanında.
Bravo Serdar.
Olacak. iki sıfır. Ya var ya, asisti yapıyorsun ya. Bram, eyvallah. Yine bir sol jübilesi. Ertuğ hasta oldu bizim sol ayağa ya moruk. He diyor ki tad, bizim Tadiç'e de versene ondan bir biraz diyor. Bir iki dilim yesin belki diyor canlanır. İsmail orada. üç sıfır.
Evet beyler. üç bir. Olsun, iki takıma da tebrikler. Uf. Aldın. Şut. Güzel. dört bir. Tebrik. Takım çiçek. Zalımlar protection. <laughs> Sezer, yastık yorgan mı vereceğiz? Tamam. Bu akşam yatıyoruz kardeşim. Rakipten tehlikeli anlar. Gol. Of! Çok sert ve güzel bir goldü. Evet, beş bir arkadaşlar. Senin o. altı bir. Evet Sezer. Bunu sen istedin kardeşim. Acıyanın ben var ya. <laughs> Kaleci. Nagonatte. Ne insafı lan? Geçmeyecektin.
Ben vurursam gol.
Evet, güzel bir free kick. Yargı modu. <laughs> Bir de kankana atacaksın ha. Tuttu. Hemen arkandayım. Gol mü? Değil miydi? Olur olur olur. Çıkmasın. Güzeldi. Emre ile. Uf. Evet. Bedava çiçeğin böylesi. Evet, güzel bir gol. Tebrikler.
on iki, ona iki mi?
Kanka. yedi iki skor. Evet, yedi.
Uf. Gole bak! Gole bak! Üstümden neydi? Göğsüme çarptı burama. Şöyle sıyırdı. Evet, skor ne diyoruz? Sezer geçtiğinden beri iki sıfır. Arkadaşlar hadi. Pardon iki bir. Bir tane golünüz var. Yarı skoru. Gol mü? Çiçeksi. Kale ağzından. Evet iki iki. Bravo. Tebrikler. Hey. Dokun bende. Senin o. Evet üç iki oldu. Ufu. Şey Yusuf adam boş. Bravo. Kaleci Çiçek. Sezer'den ince dokunuşlar. Brekansız. Bir gol daha mı? Evet arkadaşlar üç üç.
Arka arka.
O ne var öyle? Ya o voleye vuracaktım moruk. Kabul etmiyorum. Gelsin o zaman, aynısını istiyorum. Bozdu kanka. Kaleci sıkıntı. Evet dört üç yeniliyoruz. Çıldırdık. Motivasyon bitti. Bizim takım patlak. Ona ayak lazımdı herhalde. <laughs> Değil mi? O, kanka o gelen topa ayak lazımdı ya. Öyle bir orta yok zaten. Gol mü? Yine gol. beş üç. Uf, yeniliyoruz. Ya, köşe oydu ama ha. Niyetim oydu zaten. Kaleci bozdu. Evet, gol senin. Evet dört dört skoru hemen eşitliyoruz. beş dört onlar yeniyor değil mi? Pardon. beş dört pardon. Bir çalım gider. Gol. Uf. Korner. Kalecinin çılgın kurtarışı. Evet altı dört oldu. Rakip tehlike. Onu da yeme kanka be. Evet yedi dört oldu. Kanatta boşum. Uf bırak. Uf.
Gol mü? Ulan helal size. Rakip gol yemeyecek. Anlaşılan dedi ama hemen Emre fişi çekti. Kanka fişi çekti. yedi beş oldu. İki farkla ikiye bir kaldık. Skor yedi beş. Gerideyiz. Saldırın lan. Oho. Rakip. Rakip bizim orada top oynuyor. <laughs> Diyene bak diyecek Emre. <laughs> Frekansız hem frekansız.
Dön stopere dön bari Erkan abi.
Bravo.
Yunus'a dön bari Erkan abi.
Uf, yemedi. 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 Helal olsun. Bravo. Aynen. Ne diyorsun ya? Sezer bunları yemez ki. Helal lan Sezer. Vuruyor mu? Vur. Vur vur. Gol. Sezer'den çılgın kurtarışlar. Sezer bunları yemem dedi. Bir gol daha yedik. dokuz beş. Ya. Pardon ben de vuramadım ha. Bir daha ver bana. Bir daha. Gol. Golün güzelliği. Evet, Teflon Spor'dan güzel bir gol. dokuz altı oldu arkadaşlar. Ne diyorsun? Tamam gelsin o zaman. S dört yüzleri doldurdum. Hey. Ya vuramıyorum. Kanka çok kale ağzına düşüyor lan. Gole bak lan. Orta mı? Gol mü?
Bak şimdi skill yapayım mı?
Yap. Ama bana yemez kanka. Evet güzel bir gol. Tebrikler. Sezer'in kurtarışlar.
Evet temiz.
Arka.
Senin o. Vur işte. <laughs> Bravo. on bir dokuz oldu arkadaşlar. Vurmayacağım. Kudur orada amanam. Gole bak! Sezer! Çekmez miyim oğlum? O hepsi yazıldı lan. Hele kitap gibi hem de ha. Evet Sezer bir sol yedi. Çok konuştun. <laughs> Hiçbir şey yapamazsın kanka. O yüzden
Koşma, koşma tamam.
on bir on bir.
Erkan abi geri koş.
Skor hemen hızlı bir şekilde eşitlendi. Olmaz dedi Sezer. Gol. bir sıfır.
Sol ayak ha.
Sol ayak aynen sen. Güzel bedava açıları severim. İsmail atarım dedi, attı. Gol mü? Bir daha dön, dön bende, dön bende. Güzel olsun. Avantaja gelir. üç bir. Son dakika. Gol mü? Sezer yemez, bırak. Alan var ya. Sezer gene sıyırdın lan. Ama kanka gelişi güzeldi da baba öyle, öyle değil mi? Olsun lan.
Oraya gölgeye otururum.
Otur biraz gölgeye serinle.
Ama ağzını aç abi.
Net. Uf. Evet uzaktan denemeler. Çeri pompa. Sezer avlıyorum seni de. Önüme güzel şut düşmüyor. Düşerse fişini direkt çekiyorum bak ona göre. Şutum var. Kalecinin efsane kurtarışı. Kanka doksana giriyordu ha bu arada. Tebrikler kaleciye. Sezer'i delmekte biraz. <laughs> Bizde o bizde bizde bizde. Aldın onu. Aldın onu. Ulan kaleci senin ben. Ne bitir? Yusuf.
Evet, boy kullandılar. <laughs> Hile var kardeşim. <laughs> Herifin boyu uzun diye boyuna çalışıyorlar. Evet. Gol. Ne oldu? beş iki. Bedava. Çiçek. Al bunu. Bir daha lan. beş üç. Bu gol Yusuf'a yazar. Bana bırakmak istedi, bırakamadı. Hadi kanka sen de o. Kafaya bak. Uf uf uf. Gole bak. Bu ne lan böyle? Sen ne yaptın lan? Orta istedin, alsan orta. Zalimler Protection. Liginde bugün. Aman. Sen de. Ulan kafayı gömsene. Oğlum zıplayıp kafayı koyacaktın ona var ya, teflonu. Teflonu bir koyacaktın. Bir gol daha yedik. Bravo. Evet, skor yedi beş oldu.
Oy pasa bak vur.
Kaleci vur artık şuna.
Bacağını açmasını bekliyorum.
Gol mü? Çiçek.
Tamam kale sende.
Kaleci <laughs> ya.
İşte bunu diyordum sana. Aferin.
Seni şutu. Of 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 of. O da güzel. O da güzel. Heh. Bir dakika. Uf. Kanka kafana da bir teflon tava bağlamamız lazım. <laughs> Uf. Sen de o. Ne bu teir crew. Tam çölü sipariş ya. Ah. Bedava benim işim değil ama zorla bedava bana magnum ısmarlıyorsunuz. Olmaz. Vallahi suikast. Suikast kurdum. Tam açıya girmedi. Aynı şuttan bir daha istiyoruz.
Vurma vurma sakin.
Lan dokunmasam gol değil ha. <laughs> Ben dokundum kaleye. Evet, sesleri seviyoruz. Bu sesler terapilik sesler.
Bunu az.
Oo. Oo. Yani skor ne olmuş oldu şimdi? Yusuf! Biz şimdi bir tane attık. Oldu sana on. Bunlar attı, oldu sana yedi. Evet. on bir. on bir dokuz oldu. Yemez. Geldim. Evet, Galatasaray ısrarlı bir şekilde Fenerbahçe'yi yeniyor niyeyse. Fenerbahçe yattı aşağı be. Ondan sonra benim takım oynamıyor. Derken gol mü geldi? Evet, güzel. Kaç dedik? on iki. on iki mi? on iki on. Bravo. Fark yine ikiye düştü. Geldim. Pardon moruk, çok yakına gelmişim lan. Buna zaten senin çaren yok. <laughs> on üç on skor. Evet, fark yine üç. Kanka bana dal dedin. Kanka dal bana dedin, daldım. Ne yapayım?